ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. AK Parti teşkilatları il delegeleri ortak akıl toplantısı yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz'ın katılımıyla düzenlendi.
Koskocaman bir AK Parti ailesi var. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
AK Parti Teşkilatları İl Delegeleri Ortak Akıl Kayseri toplantısı AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz'ın katılımıyla Erciyes Kayak Merkezi Kardan Adam tesislerinde gerçekleştirildi. Toplantıya belediye başkanları, AK Parti milletvekilleri ve il delegeleri katılım sağladı. Toplantıda konuşan yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz, AK Parti'nin hizmet hareketi olduğunu söyleyerek şunları dile getirdi.
AK Parti yerli ve milli bir siyasi harekettir bir. İkincisi kardeşlerim, AK Parti bir hizmet hareketidir. Efendim bütün diğer siyasi hareketler de hizmet hareketidir. Onlar da oturduklarında hiç ayranım ekşi demezler. Onlar da hep hizmet yapıyoruz derler. Ülkenin vergilerinden toplanan paylarla aldığımız kaynakları yerelde veya merkezi hükümette bugüne kadar hep hizmete dönüştürdük derler. Arkadaşlar derler de dedikleri gibi olmaz. Herkes sakız çiğner ama Kara Fatma gibi kimse patlatamaz. Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, ne hizmeti ya, ne hizmeti, ne hizmetinden bahsediyorlar. Biraz önce Memduh Bey'i gördünüz. Diyor ki 21 milyon dolarlık bir rüzgar enerji santralını kuruyorum. Bugün hizmete açacağım. Enerji santralının türbinleri yolda geliyor diyor. Ben de gördüm biraz önce Ankara'dan gelirken. Arkadaşlar biraz önce söylediklerinin içinde böyle aradan geçmiş bir şey daha vardı biliyor musunuz? 800 milyon TL'lik bir makine parkı oluşturdum yeni kar mücadelesi için. Kayseri'de tuzlama ve yoldan kar kürüme konularında kullanmak üzere bir yeni inşaat makinesi filosu oluşturdum ve insanımın hayatının konforunu yükseltmek için dedi. Belki arada geçti fark etmediniz. İşte hizmet bunlar. Peki onların bahsettiği hizmet ne? Onların bahsettiği hizmetin ne olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz. Son zamanlarda nelerle meşgullerse işte o meşgul oldukları şeyler onların hizmet projeksiyonunu ortaya koyuyor.
Geçtiğimiz günlerde AK Parti'ye geçen Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, 31 Mart yerel seçimlerinde AK Parti'ye kızarak karşı tarafa oy veren herkesin pişman olduğunu söyledi.
Erciyes Kayak Merkezi Kardan Adam tesislerinde yapılan AK Parti İl Delegeleri Ortak Akıl İstişare Toplantısında konuşan AK Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, 31 Mart yerel seçimlerinde AK Parti'nin gerilemesinin nedenlerine dikkat çekti.
Son seçimlerde teşkilatların ben karşıdan gördüğümü söylüyorum. Biraz yorgunluğu mu diyeyim, başka şekilde mi diyeyim, çok fazla nasıl olsa kazanıyoruz düşüncesiyle fazla risk almadı, fazla sokakta olmadı, fazla insanlara dokunmadı. Bugün onun acısını çekiyoruz ve şu anda görüyorum ki bir aylık gezdiğim süreçte bütün teşkilatlar, bütün AK Parti üyeleri, sizler gönül vermiş insanlar o hatayı görmüş durumdalar. Herkes sahada ve yeniden heyecanlanmaya başladı.
Ataş, AK Parti'ye kızarak karşı tarafa oy verenlerin hepsinin pişman olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
Karşı taraflara karşı oy veren, gönüldaşlıkla değil, umutla değil ama AK Parti'ye kızmış ama karşıya oy vermiş insanların hepsinin bir pişmanlığını görüyoruz hep beraber. Bizim bunun üzerine gitmemiz gerekiyor. Burada kapalı bir toplantı, rahat konuşuyorum. Herkes <laughs> anlar inşallah söylediklerimi. Burada yarın seçim varmış gibi hep birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ülkeyi yeniden bizleri ayağa kaldıracağını, evet bugün ülkemizde sıkıntı var, ekonomik zorluklar var, dıştan gelen bir tehdit var. Bunları çözecek yine tek kadronun AK Parti'de olduğunu hep birlikte bu millete anlatmamız gerekiyor.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ı makamında ziyaret etti. Erciyes'te düzenlenen AK Parti Teşkilatları İl Delegeleri Ortak Akıl Toplantısına katılan AK Parti Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz, daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'a nezaket ziyaretinde bulundu. Başkan Büyükkılıç, Genel Başkan Yardımcısı Yılmaz ve beraberindeki heyeti başkanlık girişinde çiçeklerle karşılarken heyet daha sonra başkanlık makamına geçti. Burada açıklamalarda bulunan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz şöyle konuştu.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımın da olduğu, il başkanımızın da organize ettiği Erciyes'teki delege toplantısında güne başladık hep beraber.
Orada önümüzdeki süreçteki AK Parti siyasetimizin sorumluluklarını alt alta koyduk. Bu sorumluluğun hepimize yansıtan, bu sorumluluğun hepimize yansıyan boyutunu birlikte inceledik. Şehrimize kazandırmakta olduğu 21 megawattlık bir büyük kurulu gücün, yani bir rüzgar enerjisi türbininin kurulmasıyla ilgili bugün ilk kazmayı vuracağız. Rüzgar enerjisi türbinlerinin kanatları geliyor tırların üzerinde. Başkanım onları karşılayalım, gittikleri yerde olalım, mümkün müdür falan dedi sağ olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç da şunları söyledi.
Çok değerli Genel Başkan Yardımcımıza ve kıymetli ekibine Kayserimize hoş geldiniz diyorum. Gerçekten beyefendiliğiyle yerel yönetimlerdeki hem deneyimi, birikimi hem nezaketiyle adeta bizlere örnek teşkil eden gerçekten de takdir ettiğimiz bir siyasi büyüğümüz. Kendisine ben hoş geldiniz diyor. Kayserimize görmekten keyif aldığımızı, onur duyduğumuzu paylaşıyor. Sağ olasınız, var olasınız, iyi ki varsınız.
Allah muvaffak etsin.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanlığı tarafından İl Danışma Kurulu toplantısı düzenlendi. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanlığı tarafından İl Danışma Kurulu toplantısı düzenlendi. Kadir Has Kongre Merkezi'nde düzenlenen toplantıya CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, CHP Milli Savunma Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yankı Bağcıoğlu, CHP Kayseri İl Başkanı Feyzullah Keskin'le il ve ilçe yöneticileri katıldı. Toplantıda konuşan CHP Kayseri İl Başkanı Feyzullah Keskin, bu toplantının, bu programın özelliği örnekleme bir toplantı olması diyerek şöyle konuştu.
Bundan sonraki yapılacak olan danışma kurullarının örneklemesi bu arkadaşlar. Ve tüzükte yazıldığı gibi yapılacak bundan sonra. Yani iktidara gelen Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişen tüzükle birlikte yeniden program oluşturması çalışmaları yapılacak ve 3 ay sonra dediğim gibi daha detaylı bilgiler Sayın Genel Başkanımız size iletecek. 3 ay sonra bugün belirleyeceğimiz konularla ilgili tekrar uzun bir zaman dilimine yayılan bir toplantı yapacağız. Konuları belirleyeceğiz. Yani iktidara geldiğimizde veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişen yeni tüzüğüne göre programı nasıl oluştururuz bunu konuşacağız.
CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç de toplantıda istek ve görüşlerin alınacağını belirtti.
Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. Nasıl ki 31 Mart seçimlerinde sizlerin desteğiyle, örgütlerimizin yoğun çalışmasıyla halkımız gereken dersi iktidara vermişse, bundan sonraki süreçlerde de elimizden gelen gayreti en üst düzeyde göstereceğiz ve ilk genel seçimde ki biz erken olacağını çok ümit ediyoruz.
İktidar Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarının eline geçecektir. Parti programı çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Çağa ayak uyduran bir program ortaya çıkarmak istiyoruz. Bu anlamda da Türkiye'nin her tarafında çalışmalar yapıyoruz. TÜzük gereği bu programa katılacak arkadaşlarımızın sayısı, konumu belli. Gönül isterdi ki daha büyük bir çalışma yapalım. O çalışmada herkes görüş ve düşüncelerini ifade etsinler. Ama bugün bu çalışmaların nasıl yapılacağını Sayın Genel Başkanımız ifade edecek. Sizlerin de görüş ve düşüncelerini alacağız. Yetiştiremediklerimizin yazılı notlarını alacağız ve bu raporlar olduğu gibi genel merkezimize gidecek. Ama daha sonra bu çalışmalar ilçelerde yapılacak ve çok daha geniş kapsamlı olarak yine büyük bir toplantı yapacağız diyorum.
CHP Milli Savunma Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yankı Bağcıoğlu da şöyle konuştu.
Bu bir tanıtım toplantısı. Burada ne yapılacağını, nasıl yapılacağını, kimlerle yapılacağını açıklayacağız. Daha sonra elbette bu süreçte, bu toplantıda sorulan sorulara cevap almamız vakit olarak da mümkün değil. Bu süreç 1-2 hafta veya 2-3 hafta devam edecek. Dijital demokratik katılım denen Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de öncü olduğu elektronik ortamdaki bu çalışmaları da bugün anlatacağız. Oralara da katkılarınızı bekleyeceğiz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Erciyes Kayak Merkezi'nde kayak sezonunun açıldığını duyurdu.
Allah Allah sedalarıyla.
Dünyanın ve Türkiye'nin sayılı kayak merkezlerinden olan Erciyes Kayak Merkezi'nde 2024-2025 kayak sezonu açıldı. Kayseri'nin simgesi, Türkiye'nin incisi olan Kış Turizm Merkezi Erciyes'te 2024-2025 kayak sezonunun açıldığını duyuran Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç zirvede gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Malum Erciyes Kayak Merkezi dünya standartlarında Türkiye'de bir numara olan bir merkez. Burada 19 tane mekanik tesisimizde, 40 tane pistimizde, 120 kilometre civarında pist uzunluğuyla gün boyunca istediğiniz noktalardan rahatlıkla geçişler yapmak suretiyle kayabilirsiniz ve gününüzü rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Dolayısıyla geçen sene 2,5 milyon misafirimiz olmuş idi. Bu sene erken sezon açmakla inşallah bunu daha da katlayacağımıza biz inanıyoruz. 20 yıl içerisinde de sezonu en erken başlattığımız bir dönemi yaşıyoruz. Burada konfor var, burada gerçekten kalite var, güler yüz var ve inşallah uygun fiyatla da hizmet söz konusu. Kayakçıları Erciyes'imize, Kayseri'mize bekliyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunan Erciyes AŞ 2025 yılı teleferik bilet fiyatlarına zam yaptı. Bir çıkış bileti 60 TL'den 90 TL'ye yükseltildi.
Kayseri'nin incisi, Türkiye'nin gözbebeği kayak merkezlerinden birisi olan Erciyes'te 2024-2025 sezonu açıldı. Kayak severlerin yine vazgeçilmezi haline gelecek olan Erciyes misafirlerini ağırlamaya başlıyor. 2024-2025 sezonunda geçerli olacak teleferik bilet fiyatları da belirlendi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Erciyes AŞ tarafından saptanan bilet fiyatları kamuoyuyla paylaşıldı. Erciyes AŞ'den yapılan açıklamaya göre geçen sezonki fiyatlara %50 oranında zam yapıldı. Buna göre bir yetişkin teleferik bileti 60 TL'den 90 TL'ye yükseltilirken 7 çıkış 300 TL iken 450 TL oldu. 0-12 yaş arası çocuk için bir teleferik bileti 45 TL'den 70 TL'ye yükseltilirken 7 binişlik bilet 250 TL iken 370 TL olarak belirlendi. Her geçen gün yıldızı parlayan ve medikal dünyasında üst sıralara tırmanmaya başlayan Hirudo Medicinal Leech ürettiği ağız spreyiyle hem ağız kokusuna hem gribe ve üst solunum yollarındaki rahatsızlıklara adeta savaş açtı. Tarım ve Orman Bakanlığı işbirliğinde Kayseri'nin Hirudo Medicinal Leech firması tarafından bitkisel ağız spreyi üretildi. Firma sahibi Ahmet Ekren, ağız kokusunun giderilmesinde ağız içerisindeki yaraların ve boğaz ağrılarının giderilmesine büyük destek veren spreyi her yaştan vatandaşın rahatlıkla kullanabileceğini söyledi.
Ağız spreyimiz. Ağız spreyin içindeki bütün ekstratları kendi tesisimizde yapıyoruz. Yani sülük enzimiyle ilave ettiğimiz ürünlerin haricinde içerisindeki diğer seyrelticilerin tamamını da kendi tesisimizde yapmaktayız. Ağız spreyi ağız kokusunda, ağız içinde aft, yara ve benzeri durumların tamamında yardımcı olarak kullanılabilir. Üst solunum yolu rahatsızlıklarında yardımcı olarak kullanılabilir. Hiçbir zararı olmadığından 0 yaştan 90 yaşa kadar ev halkının tamamının kullanabileceği, hafif gribal enfeksiyonlarda, boğaz ağrılarında hissettiğiniz an sıktığınızda ciddi anlamda çözüm alabileceğiniz bir ürün.
Aşk sizce her şeyi affeder mi? Bu soruya vatandaşlar bakalım ne cevaplar vermiş.
Aşk her şeyi affeder mi?
Etmez bence.
Neden?
Çünkü her şey para olmuş.
Affediyor yani. Çile çekerim, korkum korurum dersen, ben mutlu olayım dersen her şeye katlanacaksın.
Aşk her şeyi affetmez.
Cidden affetmez. Hadi aldattı diyelim, nasıl affedecek?
Aşk her şeye değer mi?
Değer tabii. Niye değmesin ki? Her şeye değer. Niye? Anlaştıktan sonra, birbirini anladıktan sonra her şey güzel. Ama anlamazsan her şey kötü.
Değer, her şeye değer aşk.
Aşk bence her şeyi affetmez. Daha düne kadar affeder derdim de. Dün eksimin doğum gününü kutladım. Engelledi her yerden. O yüzden her şeyi affetmez diyorum. Bitmişse bitmiştir, olmuyorsa olmuyordur. Bence üstelememek lazım.
Aşk her şeyi affeder.
Aşk iki, yani karşılıklıdır. Yani sevgi saygıdır. Bu sevgi saygı olmasa aşk görünmez. Şimdi birbirine aşık olurlar, seviyor, meviyor derler. Yarın bir gün evlenirler. Anlaşmamazlık çıkar, ondan sonra bir bak ki ayrılmışlar. Önce saygı gelir. Hepsinden önce.
Aşk her şeye değer mi?
Aşk her şeye değmez bence ya. Aşktan önce gelmesi gereken birkaç şey vardır. Ne bileyim. Hele Türkiye gibi bir ülkede karın tokluğuna iş yaparken aşk çok düşünülebilecek bir şey değil bence ya.
Niye değmesin ki? Aşk değil mi? Her şeye, <clears throat> gönül her şeye bak konuyor.
Aşk her şeyi affeder mi?
Eder.
Affeder mi? <laughs>
Eder.
Neler eder?
Ne bileyim işte eder. 51 sene olmuş ben evlenene bak.
Her şeyi affeder.
Anlaşmak çok önemlidir. Anlaşmak çok önemlidir. Ama şimdikiler bu evleniyor, yarın ayrı oluyor. Maddiyete geliyor bütün.
Allah aşkıyla olan şeyi ben kabul ederim. Ben Allah'a aşığım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a aşığım. Onun haricindekileri benim için pek şey değil yani. Dünya menfaati olduğu için. O geçicidir yani.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.